TİYOCU Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir hafta açılışında haftalık açılış videomuzla birlikteyiz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün piyasaları analiz edeceğiz. Çeşitli yorumlar yapacağız arkadaşlar. Piyasa nereye gidiyor? Bitcoin ve altcoin'ler nereye gidiyor? Son durum nedir? Ne yapacağız? Duruma göre arkadaşlar bir yorum yapıp hayatımıza ve yolumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ee, videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. TİYOCU KRİPTO takip eden kazanır diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, videoya başlamadan şunu da söylemek isterim. Pazartesi günü hafta açılışı ve cumartesi günü de haftanın kapanışı ile ilgili bir video çekiyorum. Onun haricinde ön satışlar vesaire herhangi bir projeler olduğu zaman çarşamba günlerde genelde onların videosunu çekip size yayınlıyorum. Bugünlerde de buraları takip etmeniz menfaatinize olur. Ayrıyeten arkadaşlar TWİTTER ve TELEGRAM kanallarımdan da ben takip etmeniz menfaatinize olur. Oralardan da tüyolar veriyorum arkadaşlar. Ee, zaten YouTube'da da short videolardan da sizi destekliyorum. Buralardan vermiş olduğum tüyoları değerlendirip siz de para kazanabilirsiniz. Takdir sizin arkadaşlar. Evet. Haydi başlayalım arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde Türkiye'nin e, vergilerinden biraz bahsedeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar piyasalara hızlı bir şekilde giriş yapacağız. Evet arkadaşlar, ayın onu itibariyle, yani bugün bugün itibariyle şu K D V'lerin yüzde yirmiye çıkması, tapu harçları ve noter harçlarının yüzde elliye çıkması, ondan sonra e, bu M T V'nin işte bu yıla has olmak kaydıyla yani yüzde yüz oranında bir Ocak ve Temmuz bandrolü kadar e, bir kez daha alınacağını söylenmesi konusunda bir yorum yapalım arkadaşlar. Bununla ilgili e, ben önümüzdeki dönemlerde yeni vergiler geleceğini, bundan dolayı da arkadaşlar insanlarımız maalesef ki maalesef e, daha çok sıkıntı çekeceğini düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Hükümet ne yapacak? Biz ne yapacağız? Aldığımız ve alacağımız maaş bize yetecek mi? Ee, biz kendimizi nasıl sağlama alabiliriz? Bununla ilgili arkadaşlar yorum yapmaya devam ediyoruz. Burada da takdir sizin arkadaşlar. Yani ben artı eksi bir şey söylemeyeceğim.
A partisi, B partisi, A hükümeti, B hükümeti şöyle böyle falan filan. Ee, yani size bu konuyu şöyle kısaca bir acizane arkadaşlar bir şaka mabında, gerekse biraz gerçek mabında, artık ne anlarsanız bir dörtlükle kapatıyorum. Müslüm Baba'nın dediği gibi kul kaderini yaşar, bahtından ne çıkarsa arkadaşlar diyoruz. Biz de analizlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Yani o yüzden kaderimizde ne varsa, kısmette ne varsa arkadaşlar, hükümet planı neyi çizerse maalesef ki biz de onlara uymak zorundayız. Evet arkadaşlar, şimdi Bitcoin'den başlıyoruz. Bitcoin hala boğa bayrak e, formasyonu içerisinde devam ediyor. Hala buradaki konsolidasyonu yani otuz bin ile otuz bir bin dört yüz seksen arasında gidip geliyor. Yalnız arkadaşlar bakarsanız otuz bin sekiz yüz kırk altının altında kaldı. Bakın buralarda şuradan şuraya kadar bir hacimsizlik belirtisi var arkadaşlar. Yani yukarıyı kıramadığı için aşağıya destek almaya çalışıyor. Eğer ki aşağıya kırarsa arkadaşlar yirmi yedi bin üç yüze kadar bir düşüş görebiliriz. Burada ilk desteğimiz yirmi sekiz bin sekiz yüz doksan sekiz, sonra yirmi sekiz bin yüz yirmi iki, en sonunda da yirmi yedi bin üç yüz yirmi bire kadar bu bayrak formasyonu çalışmazsa aşağı doğru düşeceğini ben düşünüyor ve bekliyorum. Bakalım arkadaşlar kısmet ne olacak, nasıl olacak, duruma göre takip edeceğiz. Zaten bu üst bandı otuz bir bin dört yüz seksende kırması ile otuz dört bin dolardaki buradaki boğa bayrak hedefine ulaşacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altcoin'lerin babası Ethereum'a bakmak istiyoruz. Ethereum'da e, Bitcoin ile aynı durumda diyebiliriz. Yani bu da buralarda konsolidasyon oluyor. Burada bin dokuz yüz yetmiş beşi kıramadığı için bir alt banda düştü arkadaşlar. Burada bin sekiz yüz kırk ikinin kırılması ile Ethereum'da da arkadaşlar ben bin yedi yüz elli sekize kadar, hatta bin yedi yüzlere kadar da bir düşüş bekliyorum. Onun haricinde zaten arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz yetmiş beşin kırılmasıyla iki bin yüz kırk dolara kadar hayatına devam edip uçup gidecektir arkadaşlar. Burada X R P'den bahsediyoruz arkadaşlar. Geçenlerde söylemiş olduğum gibi kanalın yukarısına çıktı. Şu anda bir reset yaptı. Bakın buradaki e, sıfır kırk altı nokta elli altı sent desteğimizin üstünde kalmaya devam ediyor. Burada kalmaya devam ettikçe arkadaşlar güç toplayabilirse tabii ki piyasanın durumu itibariyle yukarıya hayatına devam edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen Dogecoin ve B N B'ye de bakıp ondan sonra yukarıya doğru devam edeceğiz arkadaşlar. Burada Dogecoin'e bakarsanız arkadaşlar düşeni kırmıştı. Bakın şurada size şöyle bir yükselen bir kanal çizmek istiyorum. Bakın. Hatta şu aşağıdan oraya kadar da e, gelen bir yükseliş trendi diyebiliriz.
Böyle bir yükseliş e, aşaması içerisinde olduğunu birlikte görüyoruz arkadaşlar. Yani bekleyip göreceğiz piyasanın durumuna göre ne olacak, nasıl olacak. Hep birlikte bir yol çizeceğiz arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz yani usulen. E, normalde zaten bu tür işlemlerde en aşağı üç tane noktanın birbirine dokunması, değmesi lazım arkadaşlar ama e, şöyle yaparsak biraz daha sağlıklı olur. Evet. Dogecoin'de de böyle arkadaşlar yükselen e, bir çizgi, kanal, e, artık ne derseniz yani yükselen bir trend içerisinde hayatına devam ediyor. Burada sıfır nokta sıfır altmış üç altmış biri e, koruması önemli. Orayı koruduğu zaman arkadaşlar sıfır nokta sıfır yetmiş iki yetmiş beşe kadar hayatına devam edecektir. Zaten sıfır yetmiş iki yetmiş beşin kırılmasıyla yukarıya, daha yukarılara da gidecektir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, B N B'ye bakıyoruz. B N B'de işte e, başına gelen olaylardan dolayı, küçülme senaryolarından dolayı hala düşen trendi kıramamış durumda arkadaşlar. Yalnız şurada bakın çok minimal bir e, çizgi çekip şöyle yaparsak arkadaşlar, yani bu üçgen içerisinde eğer ki hayatına devam eder de bu üçgeni yukarıya kırarsa da artık B N B'de de yükselişleri görebiliriz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada e, S and P beş yüze bakmak istiyorum. Amerikan borsaları tabii ki bizim e, için ve kripto para borsası için çok önemli. Hala yükselen trend devam ediyor arkadaşlar. Bakın şurada şurada arkadaşlar e, üç bin dört yüz doksan yediden beri yükselen trendin hala devam ettiğini görüyoruz. Burada dört bin sekiz yüz on ikiye kadar ben hayatına devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Buranın güçlü olması bizim piyasalarımız için de çok önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dolar endeksine bakmak istiyorum. Dolar endeksinde e, şu anda aşağıya düşmüş ve düşüyor gibi bir hava var arkadaşlar. Burada şuradaki bandımız yani yüz birli seviyelere doğru hala ben düşüşün devam edeceğini düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Türkiye'deki Euro T L'ye bakmak istiyorum arkadaşlar. Euro T L şu anda yirmi sekiz lira altmış dokuz direncini e, yoklayıp duruyor arkadaşlar. Orasıyla zaten otuz T L'ye otuz bir T L'lere doğru yukarıya hayatına devam edecektir. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada dolara bakmak istiyorum. Burada dolarda yirmi altı nokta otuz T L bizim çok güzel bir direncimiz oldu arkadaşlar. Zaten hükümetin de buralarda tuttuğunu ve satış yaptığını görüyoruz. Ee, bu faiz artırımını bekliyor diye düşünüyorum arkadaşlar. O zamana kadar böyle konsolide olacak. Faiz artırımının da yine piyasayı yani yüzde kırk elli civarına çıkarmayacağı için, çok küçük kademeli çıkaracağı için arkadaşlar, bu da dolara e, yeterli gelmeyeceğinden dolayı ben tekrardan yok e, doların yirmi yedi buçuk yirmi sekiz otuz T L'lere doğru hayatına devam edeceğini düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Burada gümüşe bakmak istiyorum arkadaşlar. Gümüşün durumu çok iyi. Gümüş on dokuz lira yirmi yedi yirmi sekiz kuruşta hayatına devam ediyor arkadaşlar. on dokuz elli altıyı kırmasıyla yirmi kırk dört ve yirmi bir seviyelerine doğru hayatına devam edecek. Zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar orada da otuz T L hedefim vardı. Bunu yavaş yavaş bekleyip göreceğiz. Halledeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi ons bazına baktığımız zaman gümüşün ons bazında arkadaşlar şu anda yirmi üç dolar seviyesinde arkadaşlar yükselen kanal içerisinde devam ediyor. Şu düşen trendin burasının kırılması ve bu kanalın da yukarıya doğru devam etmesiyle arkadaşlar T L bazında da artık yükselişlerin sertleşeceğini birlikte göreceğiz arkadaşlar. Burada bakın e, altının T L tarafına bakıyoruz arkadaşlar. Burada bin altı yüz yirmi üç T L e, direncini yokluyor arkadaşlar. Oranın kırılmasıyla bin altı yüz doksan beş, oradan da bin yedi yüz otuz sekize doğru hayatına devam edecektir. Zaten burada da bin yedi yüz elli T L benim hedefim vardı. Ondan sonra ne olacak, nasıl olacak bekleyip göreceğiz. Yine bir yol çizeceğiz arkadaşlar. Ons bazına baktığımız zaman arkadaşlar hala düşen kanal içerisinde hayatına devam ediyor. Buradan yukarıya çıkmasıyla, bu kanalı kırıp yukarıya çıkmasıyla, bir destek vermesiyle arkadaşlar T L bazındaki hedef, hedefimize ulaşacağımızı düşünüyorum. Geçen videoda bahsettiğim gibi arkadaşlar petrolden bahsediyoruz. Petrolde arkadaşlar düşen trendi kırmıştı. Şu anda yetmiş sekiz nokta yetmiş üç e, direncini şu anda arkadaşlar test ediyor. Oranın kırılmasıyla seksen sekiz dolara kadar ham petrolde e, yukarıya doğru gideceğini düşünüyorum. Borsa İstanbul'a bakıyoruz arkadaşlar. Borsa İstanbul'da şu anda bakın e, altı bin iki yüz on sekiz altı bin iki yüz on sekizdeki direnci kırdı. Onun üzerinde altı bin iki yüz yetmiş dört sularında devam ediyor arkadaşlar. Buranın üzerinde kalmasıyla e, yedi binli seviyelere doğru hayatına devam edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Ben aslında Borsa İstanbul'da size geçen videolarda da bahsettiğim gibi arkadaşlar burada bakın on pardon özür dilerim. Ee, yani dolar bazında inceleme yapıyorum arkadaşlar. Dolar bazında iki yüz elli dört doların kırılması ve şu kanaldan yukarıya atmasıyla asıl Borsa İstanbul'daki uçuşu o zaman göreceğimizi ben düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi e, durum böyleydi. Şimdi size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada bakın Post Finans incelemesi, bir de DexChat isimli bir yapay zeka e, şeyim vardı arkadaşlar. Videom vardı. Bu videonun arkasına onları da koyacağım arkadaşlar. Yani buraları da inceleyip izlemeniz bu videoları ve de bu ön satış sitelerinde ve bu ön satış olaylarında da yerinizi almanızı arkadaşlar boğa sezonu gelmeden tavsiye ediyorum size. Çünkü birincisi ay sezonun bitiminde Holte'den, ikincisi de ön satışlardan parayı çuvala basıp kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, haftalık açılış videomuzda söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen son bir kez daha şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yaparsanız da e, beni sevindirirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınızı tavsiye etmeyi lütfen unutmayınız. TİYOCU Kripto takip eden kazanır.